Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta canlı yayın sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. İnternet bağlantı sorununuzu kontrol edin. Telefondan hesap oturumunu kapatarak deneyebilir. Canlı yayında herhangi bir sorun yaşıyorsanız bunları yapabilirsiniz. Canlı yayın sorunuz hala çözülmediyse TikTok'un support bölümünden detaylı olarak destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.